Arkadaşlar merhaba. Bugün İzmir Yamanlar Tabiat Parkı'ndan bir kum boğasıyla karşılaştık. Türkiye'deki tek tür boğa yılanı. Bir önceki videolarımda tanıtım videosu var. Bu sefer canlı canlı bizzat ben anlatıyorum. Ee, Eryx jaculus mahmuzlu yılan. Türkiye'deki tek tür boğa yılanı. Kum boğası olarak geçer. Kumlu alanlarda yaşar. Ee, çift başlı yılan olarak karıştırılabilir. Çünkü kuyruğu çok fazla küttür. İki tane de beneği olduğu için göz olarak sanılabilir. Gececil bir hayvan olduğu için göz bebeği dikeydir. Zehirli değildir. Kumlara gelen karıncaları, küçük böceklerle beslenir. Ee, yaklaşık seksen doksan santime kadar uzayabilir. Ee, diğer boğa akraba türlerine göre insanlara saldırmaz. Hatta doğrusu yani bu saldıramaz açıkçası. Bunun yapabileceği tek şey işte gördüğünüz gibi parmağıma kıvrılmak olur. Ee, ısırır ama çok nadirdir ısırması. Çok güzel bir hayvan. Ee, az önce elimize dışkıladı. Korktuğu için çok uğraştırdı bizi.